Merhaba arkadaşlar, bu İstanbul vlogu bir. Bu eniştem Sinan. Ee, bu Elif Nazcığım, en büyük ablam.
Merhaba.
Bu Gökçe ablam, ikinci ablam. Bu da üvey kardeşim. Bakınız, bakınız şunun tatlılığına. Bakınız. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bu Elif Naz Yaşasaydı.
Merhaba. Merhabalar.
Ben Aslı, bildiğiniz üzere. Bugün ablamı C M K aradı ve bir anda alelacele çıktık. Şu an saat dokuzu yirmi geçiyor.
Aslı nasıl geçeceğim?
Anneanneme sürpriz yapmaya gidiyoruz şu an. Ay çok kötü trafik şu an. Amca yürü diyor.
Abicim geçemiyorum. Kurtarıyor mu?
Abla bu vloga bir şey söylemek istiyor musun?
Ee, bugün çok maceralı bir gün oldu. Bildiğin on kilometre falan yürümüşüz. Karaköy'den Taksim'e kadar yürüdük. Sonra gece acil görevlendirmeler sonucu <laughs> savcılıkları kadar gittik. Şu anda da anneanneme sürpriz yapmaya gidiyoruz. Ve hızlı bir şekilde sürpriz.
Ama arabada şey kısık sesle konuşmadım. <laughs> Bunu kesiyoruz.
Anneanne? Kim o? Anneanneciğim? Biz geldik! <laughs> Sürpriz! Biz geldik.
Olmazdı.
Pankek. Tekne yanında. Gökçe'nin kombini.
Bir de Aydın unuttu bana neler yaptı.
Aslı'nın kombini değişti.
Arkadaşlar.
Aslı'nın vloguna hoş geldiniz.
Bir şey, ben neredeyim? Birine bakar mısınız? Minderimi çaldılar. Çekil.
Bu vlog mu?
Vlog. Vlog.
Bu vlog değil kes.
Merhabalar tekrardan. Ablacığım bir şey söylemek ister misin?
Ee, bunu koyarsan Aslı. Lütfen.
Ne yapıyorsun ya?
Şu an vlogum.
Vlog.
Vlog. Hey, bunu koymana zekası olarak izin veremem. Çünkü ne zekam var. Şu an canlı yayın mı?
Evet. <laughs> Altı kişi var.
Ha, inanmam yok.
<laughs> Merhaba.
Nedir Aslı arkadaşlarım?
Biz onları göremiyoruz ben canlı yayın açtığım için.
Ha, bu kadara inanmam. Teyze miyim ben? <laughs>
Ama inandığını çok iyi biliyorum.
Gerçekten arkadaşlar orada mı?
Evet.
Aslı çok kötü bu şey. Tipsel bir problem söz. Yağlıyorlar.
Neyse bu vlog koyalım. <laughs> Uyan.
Abi sürekli uyuyorum ya.
Uyusana ya.
Uyanıyorum tamam.
Ama diğer tarafta uyumaya başladın.
Bu arada Marsi'nin bir miyavı var. Böyle çok beni kurtar gibi. Miyav diye onu yapmış gerçekten de.
Ne diyorsun abi?
İnanıyorum.
Olayla ne alaka?
Marsi tırla dışarı çıkartılıyor. İçeri altmış altı yüz liraya çok pahalı o.
Ne? Ne diyorsun?
O derece kent.
Arkadaşlar hepinizin merak ettiği itfaiyeden kurtarılan Marsi'min son görüntüsü bu. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şunun bir patilerine bakın. Bakın. Merhaba. Ee, sabaha bekledim. Bakın buraları birazcık daha açık pembe. Şuraları falan da açık pembe. Görüşürüz.
Evet Aslı.
Kediler oturdu kucağıma. Aslında vlog çekmek ister misin şu an? Çekiyor zaten şu an.
Vlog.
Şimdi bir anda neden ikisi kucağıma oturdular?
Çok tatlı.
<laughs>
Kediler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün son günüm, artık gidiyorum abla bak. Merhaba. Son abi. Çok mutlusun. Şimdi Gökçe ablamı göstermeye gidiyorum size. Nerede bilmiyorum. Şu an hiç gitmek istemiyorum. Çok stresli. Ablacım neredesin?
Hı.
Dişini fırçalıyormuş. Göstersem kızar mısın seni?
Hı hı.
Bir şey. Çok uykusu varmış. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Ne bileyim. Biniş saati aynen aynen.
Adam hiç umurum değil bak, tozun içinde hemen buyur.
Arkadaşlar ben kime kavuştum biliyor musunuz? Buna. Buna. Bu tatlışa. Gidiyor.